Yuh! Sığır! Öküz! Ya resmen üstümüze çıkıyordu. Manyak değil mi ya? Gerizekalı. Kaskla vurun kafana.
Sıkı sarıl.
Minik konusunda ve insanlardan kaçma konusunda Ege bölge birinciliğim var benim.
Ortak noktamız asosyal olmamız yani.
<laughs> Evet, bence süper bir fikir, çaksana.
Ve seninkisi.
Vallahi sen delisin delisin. Olmaz ki böyle Olmaz ki çıldırmışsın sanki vallahi sen delisin
Ben sana bir şey.
Oha!
delisin.
Kaz çiftliği. Baklava alıp geleceğim.
Sen onu ömründe ilk gördüğün erkek
Baklavalar da maşallah.
Sen niye oraya bakarak konuşuyorsun?
Sen üstüne bir şey giysene.
Sen merdivenlerden insene.
Şeytanın aklına gelmez.
Cidden mi?
Gördün mü, sen de kıllandın.
Ya çocuk musun Allah aşkına? Hadi çık şu odadan.
Bak, sen de benimle bu odaya girdin, benimle beraber saklandın. Suç ortağı Ya sen bana ahlaksız bir şey mi teklif ediyorsun? Atlarım bak tepene, hadi.
La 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 la.
Ve hayatında başarılar dilerim. Umarım bir daha da karşılaşmayız Savaş Bey. Elbiseli tipin nasıl olmuş? Ya niye gülüyorsun ya? Gülmeseydin iyiydi.
Normal bir kıza benzemişsin.
Ama arkadan sarılma.
Sıkı sarıl.
Biz seninle nasıl arkadaşız? Yani benim için kavgaya falan girer misin?
Ben umarım girmem.
Benim için de problem var. Gel bakalım ne yapacaksın acaba?
Bak bayansın, elimde kalırsın. Aklını alırım senin.
Gel benimkini al.
Oha! Savaş!
Anlaşıldı sen durunca dek. Bu işte böyle sürüp gidecek. Aşk her zaman var ya saklı bir yol. Senden bana hiç rahat yüzü yok. La la la. Delisin, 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 delisin.